Odamız böyle. Şu dağınıklığa bakmayın. Burada da tuvalet banyo var. Burada da bir aynamız. Bu kadar küçük bir oda. Evet, otele geldik. Sonunda ulaşabildik. Ee, kaç saat sürdü yolculuk? yedi saat falan mı bilmiyorum. Barcelona'dan o, dokuz buçukta binecektik. Tren on gibi geldi. Ee, onda bindik. Valencia'ya üç buçukta mı vardık? Kaçta vardık? Üç buçukta Valencia'daydık. Tren istasyonundan otele gelmek de bir kırk dakika sürdü. Bir otobüsü bekleme falan derken. Yani altı buçuk saattir falan yollardayız. Anca geldik. Öyle işte. Şimdi hazırlandık. Çıkıyoruz. Bugün sahil kenarında dolaşacağız. Zaten sahil buraya yakın. Bir de bir tane müze var. Belki oraya gideriz. Ee, duruma göre yani. O zaman hadi çıkalım. Çıktık, yürüyoruz. Şu sesi duyuyor musunuz? Bunlar kuş sesi mi gerçekten ya? Deniz göründü. Çok güzel. Ay şurada bir tane gemi var. Nasıl gözüküyor? O kadar e, korkunç gözüküyordu ki güneş ışığı vuruyordu az önce. Az önce gemi diye bahsettiğim şey aymış. Ay doğuyor şeyin üzerinden. Bu ne, şaka mı? Bu ne? Kanka baksana ay. Ay doğuyor.
Oha, ay.
Kumsaldan ayrılıyoruz. Yine sahil boyunca yürüyeceğiz ama kumsalda ayaklarımıza çok kum giriyor diye bu kenardan yürüyeceğiz. Çok sportif bir şehir arkadaşlar, görüyorsunuz. Herkes sporunda. Herkes bir şeyler yapıyor. Otobüs durağına geldik. Merkeze gidiyoruz. Şimdi yemek yemek için bir A V M'ye geldik. Burada bir gösteri var, onu göstereyim. Ay sonunda sustular. İki saattir başım ağrıdı. O kadar bağırarak şarkı söylüyorlar ki gerçekten bu İspanyolların e, ses desibel e, şeyi, sınırı e, çok yüksek. Çok.
Şimdi böyle bir yere geldik. Ne güzel gözüküyor bu merdivenler. Böyle bir yer dediğim de müze bu arada. Ee, şu arkadaki bilim müzesi. Bu arkada şu akvaryum. Burası yarın gideceğimiz yerlere uzak olduğu için merkeze de bir tık uzak. Ee, o yüzden burayı bugün aradan çıkartalım dedik. Bu arada bir yanlışı düzeltiyorum arkadaşlar. Ee, burası bilim müzesi, evet. Ama burası kültür merkeziymiş bu bina. Ve e, şu ilerideki onu göstereceğim. Bir tanesi sinema, şu e, hemen bu bilim müzesinin bitimindeki sinema. Onun arkasındaki, onun arkasındaki de kültür müzesi gibi bir şeydi. Tam hatırlayamadım. Böyle. Bunlar şeye benziyor, böyle balık sırtı gibi bir şeye benziyor bunlar. Aslında burada rengarenk ışıklar yanıyor. Şun, yani bu şeyde. Şu an yanmıyor sadece. Çok güzel. Burada maraton koşusu olacak. Yani Allah'tan bizim e, o burada olmadığımız güne denk geliyor. Çünkü yine e, toplu taşımalar falan e, şey değiştirecek. Güzergah değiştirecek. O yüzden <laughs> muhtemelen havaalanına gidemezdik burada denk gelseydik. Günaydın arkadaşlar. Çıkış yapıyoruz. Bu kapılarda, buradaki çoğu kapıda böyle bir normal ev kapısı var. Bir de böyle e, demirli bir kapı var. Hırsızlık olayları oluyor olabilir burada. <laughs> Gayet güvenlikli bir ortamda kalmaktayız. Bakın bu kapı da öyle. Çoğu kapı öyle. Merkeze indik. Bavulumuzu kilitli dolaplara koyduk. Ee, günlük on iki euroydu. Öyle şimdi bir kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Tatam. Bowl'larımız geldi. Çok güzel gözüküyorlar yalnız. Aşırı güzel.
Hmm.
İçi de böyle. Hı hı. Acai bowl'larımızı yedik. Nasıldı?
Güzeldi. Benimkisi çok meyve meyveydi. O yüzden biraz...
Ee, onunki çok meyve meyveydi. Evet. Resmen tropik şeydi yani.
Aynen, bende granola yokmuş. Cookie ezmesi gibi bir şey vardı. O da çok azdı böyle. O yüzden çok meyve meyve. Bir de kremam da benim çarkıfelek meyvesi kremasıydı. O yüzden komaya girdim ve o kadar <laughs> enerjiyim ki şu an.
Meyve şekeri komasına girdik gerçekten.
Evet.
Ee, benimkinde yine bir fıstık ezmesi falan vardı. O biraz şey yapıyordu. Granola da vardı.
Aynen o iyiydi.
Buradan gidelim.
Ama paylaşa paylaşa biraz daha dengeledi.
Aynen.
Öyle yani.
Şu mandalinayı atsam onu.
Burada portakal, portakal değil mandalina ağaçları var burada. Eylül az önce şu ağaçtan bir mandalina koparmayı başardı. <laughs> Burası Valencia'nın meydanı. Hava o kadar sıcak ki. Yani güneş yükseldikçe sıcaklamaya başladı. Ve ben kalın giymiştim altımdan. <laughs> Bavulda fazla kilo olmasın diye bütün her şeyi üstüme geçirdim. O yüzden yanıyorum.
Yine fark ediyorum ben de.
Ve elimde e, kabanım da var. Çok sıcak. Evet arkadaşlar, bu katedral on üçüncü yüzyılda inşa edilmeye başlanmıştır. Valencia bin iki yüz otuz sekizde Aragon Krallığı tarafından yeniden e, fethedilmesiyle birlikte Medine Camii'nin üzerine yapılmıştır. İnşaat yüzyıllar boyunca sürdüğü için farklı mimari tarzlar vardır bunda. Peki bu katedralin önemi ne? Onu söyleyeyim şimdi. E, katedralin içinde Santo Caliz adı verilen bir kase bulunur ve iddiaya göre bu ka- kase İsa'nın son akşam yemeğinde kullandığı gerçek kasedir. Bu nedenle katedral Hristiyan dünyasında özel bir yere sahiptir. Müslüman dönemden Hristiyan döneme geçişin en önemli yapılarından biridir. Demek ki Valencia eskiden Müslümanmış. Evet. Bu yemek pazarına geldik. Böyle bir meydanda. Burada da kilise var. Evet arkadaşlar, Valencia bitti.
Bayağı önce bitti aslında ama.
Evet, bayağı önce bitti. Biraz şey yaptık. Pazarın önünde durup fotoğrafları <laughs> ayıkladık. Ondan sonra dedik ki hadi pazara gidelim.
Sonra
<laughs> Hadi pazara gidelim dedik. Pazar kapanıyormuş. Mecbur çık.
pazara bir girdik, anons geçiyor. Pazar kapanıyordur, lütfen dışarı çık. Aynısı şeyde de oldu.
Evet. Aynısı bir kuleye çıkarken de oldu. Biz bugün her yere kapanırken gidiyoruz.
Aynen. Tam çıkacağız abi.
Çok güzel.
Kadın dedi ki kapandı.
Neyse, yapacak bir şey yok. Öyle işte. Şimdi boş boş dolaşıyoruz öyle.
Aynen.
Churros falan yeriz. Öyle geziyoruz.
Şurası yeriz. Ben havada çok güzel.
Canım tatlı bir şeyler çekti ve şöyle bir kafeye geldik. Churros söyledim. Bu da çikolatası. Başarılı. Buraya geldik makarna yemeye. Şöyle peynirli bir makarna aldım. Şimdi bir yere oturup bunu yiyeceğiz. Bu arada bir saattir sırada bekliyoruz. Şuralarda falandık yani bayağı uzun sürüyor sıra. Eylül de alsın, gidip yiyeceğiz. Eylül de domatesli aldı böyle. Bu meydanın yanında bir park vardı. Oraya oturduk, yiyoruz şimdi. Barcelona'da yediğimiz doksan dokuz cheesecake burada da vardı. E, gitmeden son bir kez alalım dedik. Paket yaptıracağız. Havaalanında yeriz. Çünkü da makarnayı daha yeni yedik ve çok tokuz şu an. E, ama kötü bir haberim var. Şu an uzun bir sıra var ve çok yavaş ilerliyor. Bakalım. Geç kalmayacağız inşallah. Cheesecake'lerimizi aldık. Valizimizi aldık. Gidiyoruz uçağa doğru.